Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün maalesef hepimizi çok üzen bir konuyu konuşacağız. A milli takımımızın dün akşam Konya'da İspanya'ya karşı aldığı o farklı mağlubiyet.
Evet, 6-0'lık skor. Gerçekten kimsenin beklemediği ağır bir sonuç oldu.
Aynen öyle. Elimizde maçla ilgili haberler, analizler var, maç sonrası demeçler falan. Bütün bu kaynaklara bakacağız. Amacımız aslında bu ağır skorun perde arkasına biraz bakmak. Hani neler yaşandı, tepkiler ne oldu, bunları bir anlamaya çalışmak.
Tabii yani bu sadece bir maç sonucu değil, biliyorsun 2026 Dünya Kupası elemeleri E grubundaki ikinci maçımızdı. Ve bu sonuçta gruptaki ilk puan kaybımızı yaşadık, 3 puanda kaldık. İspanya ise puanını 6 yaptı.
Lider oldular grupta. Yani işler biraz zorlaştı sanki bizim için.
Maalesef öyle görünüyor.
Maç Konya'daydı, Büyükşehir Stadyumunda. Atmosfer müthişti başta, değil mi? Tribünler tıklım tıklımdı, beklenti çok yüksekti.
Evet, o atmosferle maça iyi başlarız diye düşünüyordu herkes ama
Ama İspanya öyle bir başladı ki, yani daha 6. dakika dolmadan Pedri'nin golü geldi, 1-0 geri düştük hemen.
çok erken geldi o gol. Daha biz oyuna ısınamadan.
Aslında ilk pozisyonu biz bulduk sanki. Hakan Çalhanoğlu uzaktan vurdu ama kaleci çıkardı. Sonra işte o gol geldi.
Evet, o Hakan'ın şutu iyiydi ama devamı gelmedi. Pedri'nin golü de şeyden oldu, bir korner dönüşüydü galiba. Savunmanın uzaklaştıramadığı topu Nico Williams aldı, Pedri'ye verdi. O da düzgün vurdu. 6. dakika yani. İnanılmaz erken.
Ne şok bitmedi. Dakika 22. Bu sefer Mikel Merino. Fark 2'ye çıktı. Yine böyle organize geldiler.
Özellikle orta sahada çok etkiliydiler Pedri ve Merino ikilisi. İlk yarıda resmen domine ettiler orayı.
Kesinlikle. İlk yarıda Uğurcan'ın kurtarışları vardı birkaç tane. Hatta bir topumuz direkten döndü ama offside'tır galiba Kerem'in pozisyonu.
Evet, offside bayrağı kalktı orada. Yani gol olsa belki biraz umutlanırdık ama
Tam diyorsun ki hani ilk yarıyı 2-0 bitirsek belki ikinci yarı bir şeyler değişir. 45 plus 1'de uzatmada Merino bir daha vurdu.
İlk yarının son saniyesinde gelen o gol, işte o tamamen yıktı takımı bence. Soyunma odasına 3-0 gitmek çok ağır.
Çok ağır. Bir de ilginç bir detay var, kaynaklarda geçiyor. İki hoca da, bizim Montella'da, İspanya'nın hocası De La Fuente'de, önceki maçların 11'lerini bozmamışlar.
Evet, Gürcistan'ı yenen kadro bizde, Bulgaristan'ı yenen kadro onlarda. Ama işte İspanya'nın oyun planı bize çok ters geldi anlaşılan.
Özellikle o orta saha üstünlüğü, dediğin gibi Pedri ve Merino çok fark yarattı.
Bir de şey oldu, ilk yarıda İspanya'da Nico Williams sakatlandı, yerine Ferran Torres girdi. Ama o değişiklik bile hızlarını kesmedi.
Aynen, ikinci yarıya başlarken hani yine bir umut arıyor insan. Hadi bir reaksiyon gelir belki diyorsun ama
Nerede?
İspanya kaldığı yerden devam etti.
53. dakikada Ferran Torres, yani oyuna sonradan giren oyuncu, skoru 4-0 yaptı.
O gol de şeyden geldi galiba, bizim kullandığımız bir korner sonrası hızlı çıktılar.
Evet, kontrataktan yedik o golü. Tamamen dengesiz yakalandık. Bu da savunmadaki zaafları gösteriyor sanki.
Maalesef. Ve hemen ardından sadece 5 dakika sonra 58'de ilk yarının yıldızı Merino bir daha sahneye çıktı. Ceza yayı dışından vurduğu şut savunmaya da çarpıp girdi, 5-0 oldu.
O golle Merino hat-trick yapmış oldu. Kariyerindeki ilk hat-trickmiş hatta.
Evet, kaynaklar onu belirtiyor. Onun için unutulmaz bir gece olmuştur tabii ama bizim için tam tersi.
Ve hani acı tablo 62. dakikada tamamlandı. Yine Pedri ceza sahasında topla buluştu, vurdu ve 6-0.
O golden sonra artık maç tamamen bitti zaten. Oyun durdu gibiydi.
Bu arada şeyi de ekleyelim. Stoperimiz Kaan Ayhan sakatlığı nedeniyle yoktu bu maçta. Kasık sakatlığı varmış. Onun eksikliği de etkiledi mi sence savunmayı?
Ya tabii bir oyuncunun eksikliği hissedilir ama hani 6-0'lık bir skoru sadece bir oyuncunun yokluğuna bağlamak da biraz zorlama olur sanki.
Doğru, doğru. Bu daha genel bir problem gibi duruyor.
Kesinlikle. Ve bu skorun tarihi bir tarafı var. Yani A milli takım tarihindeki en farklı iç saha yenilgilerinden biri bu. En son 1984'te İngiltere'ye 8-0 kaybetmişiz sahamızda. Düşün yani 41 yıl sonra evimizde böyle bir skor. Bu çok ciddi bir durum.
Çok çarpıcı gerçekten. Sahadaki bu durum tribünlere de yansıdı tabii. Başta o müthiş destek vardı ama skor 5-0 olunca falan ıslıklar başladı, protestolar oldu.
Normal, taraftarın hayal kırıklığı büyüktü. O kadar umutla gelmişlerdi stada.
Peki maç sonrası tepkiler nasıldı? Oyuncular, hocalar ne dedi? O kısım da önemli.
Tabii orası da bize çok şey anlatıyor. İstersen bir bakalım o açıklamalara. Farklı farklı yorumlar var çünkü.
Bakalım. Mesela Merih Demiral'ın sözleri çok konuşuldu. Çok üzgün olduğunu söylemiş, Konya halkından ve milletimizden özür dilemiş. Ama şu cümlesi çok dikkat çekiciydi. Sahaya hiçbir şey koyamadık, faul yapmadık, kart görmedik, çok acı veriyor bu mağlubiyet.
Evet, o faul yapmadık, kart görmedik vurgusu ilginç. Sanki yeterince savaşmadık, mücadele etmedik demek istiyor gibi değil mi? Bir özeleştiri var orada.
Aynen, bir özeleştiri gibi duruyor. Uğurcan Çakır ne demiş peki?
Uğurcan biraz daha farklı yaklaşmış, kötü oynadıklarını erken gollerin morali bozduğunu kabul etmiş ama sadece 3 puan kaybettik, bu takım toparlanmasını bilir demiş. Hatta geçmişteki Avusturya yenilgisini 6-1'i hatırlatmış, ondan sonra toparlanıp Avrupa Şampiyonası'nda yendik onları gibi bir örnek vermiş, biraz umut aşılamaya çalışmış anlaşılan.
Anladım. Düştük ama kalkarız mesajı yani. İspanyol tarafında nasıldı hava? Pedri ne demiş mesela?
Pedri doğal olarak çok mutlu. Harika bir maç çıkardık. Baştan sona üstündük. Takım olarak her şeyimizi verdik demiş. Gollerinden çok galibiyetin önemli olduğunu vurgulamış.
Profesyonelce. Peki ya hat-trick yapan Merino?
O da çok mutluymuş tabii. Kariyerinin ilk hat-trick'i sonuçta. Gol yollarında kendini geliştirdiğini, o gün şansında yanında olduğunu falan söylemiş. Hatta bir de komik anı anlatmış. Maçtan sonra topu imzalatmak için soyunma odasına götürdüğünde arkadaşları senin için pek alışıldık değil bu durum diye takılmışlar ona.
Tatlı bir anı olmuş onun için. Peki İspanya'nın hocası De La Fuente, onun yorumu nasıldı?
De La Fuente oldukça saygılı konuşmuş bence. Sonuç kolay gibi görünüyor ama biz birçok şey doğru yaptığımız için bu skor çıktı demiş. Ama hemen arkasından Türkiye'yi övmüş. Türkiye'nin çok iyi oyuncuları var. Bu seviyede kimse kimseye bir şey hediye etmiyor. Bir sonuca bakıp Türkiye hakkında kesin yargılara varmamak lazım demiş. Oyuncularımızın Avrupa'nın iyi liglerinde oynadığını falan belirtmiş.
Gayet diplomatik ve centilmence bir yaklaşım. Rakibe saygısını göstermiş.
Kesinlikle bir de Rıdvan Dilmen'in yorumu var tabii sosyal medyadan. O biraz daha sert girmiş olaya.
Ne demiş?
Şöyle demiş, İspanya'ya Gürcistan Bulgaristan muamelesi yaparsan İspanyollar sana bunu yapar. 5 gol İspanya'nın iki orta sahasından geliyor. Yazık, İspanya'ya kaybedersin ama bu kadar ezilemezsin.
Oh, bayağı net bir eleştiri. Doğrudan taktiksel yaklaşıma hedef almış.
Evet, yani teknik heyetin maç planını sorguluyor aslında. Gördüğün gibi oyuncu özründen umut mesajına, rakip hocanın saygısından sert eleştirilere kadar çok farklı tepkiler var bu ağır yenilgiye.
Gerçekten öyle, çok katmanlı bir durum. Bu arada bütün bu ciddiyetin içinde bir de komik, daha doğrusu trajikomik bir olay var maç sonrası.
Neymiş o?
İspanya'nın genç yıldızı var ya, Lamine Yamal, 17 yaşında, çocuk maçtan sonra statta pasaportunu kaybetmiş.
Ciddi misin?
Evet, kaynaklar öyle diyor. Bayağı aramışlar ama bulamadan ayrılmışlar Konya'dan. Umarım sonradan bulunmuştur pasaportu.
Vah vah, çocuğa bak. Hem tarihi galibiyet hem pasaportu kaybetmek. Unutmaz Konya'yı herhalde.
Aynen öyle. Peki bütün bunları konuştuk. Tarihi skor, üzüntü, özürler, eleştiriler. Bu ağır yenilgiden ne çıkarmalıyız sence? Yani bu maçın anlamı ne? Neden önemli bu sonuç?
Yani bu mağlubiyetin senin için, bizim için birkaçı önemli sonucu var aslında. Birincisi Dünya Kupası hedefi. Ciddi bir yara aldı bu hedef. Puan durumu açısından işimiz zorlaştı.
Hı hı.
İkincisi takımın morali, özgüveni. Böyle bir skor sonrası sarsılmıştır mutlaka. Toparlanmak kolay olmaz.
Üçüncüsü de teknik direktör Montella ve tabii oyuncular üzerindeki baskı artacaktır şimdi. Daha çok sorgulanacaklar.
Kesinlikle. Özellikle bir sonraki maçın Bulgaristan deplasmanı olduğunu düşünürsek.
Evet, o maç şimdi daha da kritik hale geldi.
Aynen. Bulgaristan maçı artık bir tür karakter testi olacak takım için. Orada alınacak sonuç bize şunu gösterecek. Bu İspanya maçı sadece kötü bir gün müydü, bir iş kazası mıydı, yoksa daha derin yapısal sorunlar mı var?
Yani bu ağır yenilgiye takım nasıl bir tepki verecek? Asıl soru bu. Geleceğe de bu belirleyecek biraz.
Tam olarak öyle. Takımın reaksiyonu çok önemli olacak.
Evet, şimdi herkes o reaksiyonu merak ediyor olacak.
O zaman sana son bir soruyla bitirelim, üzerinde düşünmen için. Bu tür tarihi çok ağır yenilgiler bir takım için ne anlama gelir sence? Sadece bir dip nokta mı yoksa aynı zamanda bir uyarı, bir şeyleri kökten değiştirme fırsatı mı? Yani bu 6-0'lık mağlubiyet A milli takımı daha da aşağı mı çeker yoksa tam tersine herkesin bir silkelenip kendine gelmesini, hatalardan ders çıkarıp belki de daha güçlü bir başlangıç yapmasını mı sağlar? Ne düşünüyorsun bu konuda? Geleceği nasıl etkiler sence?
Dinlemesine sohbet için teşekkürler. Milli takımımızın yaşadığı bu zor geceyi farklı kaynaklardan gelen bilgilerle çeşitli açılardan değerlendirmeye çalıştık. Umarız sizin için de faydalı bir sohbet olmuştur. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmuş olursunuz. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kalın.